Faydalanmak için diyerek sıradaki haberimize geçelim. Az önce sen söyledin. Altı katmanlı lens kullanan kamera sistemleri var. İşte bu kamera sistemlerinden birisini kullanan bir telefonda OnePlus isimli üreticinin One isimli modeli olacak.
<laughs> İsim de biraz şey olmuş.
OnePlus One One. Şimdi bu üretici nedir dersiniz eğer, bu üretici Çinli bir üretici. Nasıl bir üretici dersiniz eğer?
Güzel bir üretici.
Güzel bir üretici. Neden güzel bir üretici? Yani Oppo'yu Donanım Haber'i takip edenler yakından biliyor. Sizler için Türkiye'deki tek kayda değer kişi, Oppo ile doğrudan temas kuran kişiyi getirdik. Ekranlarınıza taşıdık. Merak ettiğimiz soruları sorduk. Zaten herhalde Oppo'nun telefonlarıyla ilgili ön incelemeler bizden başka sitede var mıdır zannetmiyorum.
Zannetmiyorum.
Bir incelemesini onu da yakında yayınlayacağız zaten. Full inceleme tarzında. OnePlus da aslında Oppo'dan ayrıldığı söylenen ama bazı dedikodulara göre de aslında Oppo'dan ayrılmayan, arada hala organik bağın bulunduğu yan şirket olarak konumlandırılabilen bir şirket. Çalışanları, eski Oppo çalışanları ve CyanogenMod'la çok ciddi bir dirsek teması içerisindeler. Aslında aslında hani iki şöyle düşünebiliriz. Bir yazılım firması, bir donanım firması bir yere geliyorlar. OnePlus oluyor. CyanogenMod'la biliyorsun şirketleşmişti geçtiğimiz haftalarda.
Hı hı.
CyanogenMod ve Oppo'nun desteğiyle bir takım yöneticiler bir yere geliyorlar ve ortaya OnePlus firması çıkıyor. İlk telefonlarda One, yirmi üç Nisan bizim için Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çok ayrı bir önemi var.
Hı hı.
Ama dünya teknolojik kamuoyu açısından önemi de One piyasaya çıkacak. Çok güzel e, tepkiler çekiyor şimdiden. Neden derseniz eğer donanım olarak Galaxy S beşin muadili neredeyse. Snapdragon sekiz yüz bir A C var, iki nokta beş gigahertz'de çalışan ya da iki nokta kırk altı diyelim biz ona.
Hı hı.
Snapdragon sekiz yüz birin en hızlı versiyonu var. üç gigabayt bellek var. Sony sensör kullanan C M O S on üç megapiksel. Yine I M X iki yüz on dört ya da yüz yirmi dört galiba. Oppo Find yedideki sensörün aynısı aslında.
Hı hı.
üç bin yüz miliamper pili var.
beş buçuk inç Full H D ekranımız var.
Japon display üretiyor, onu da söyleyelim bu noktada.
Evet.
Hani bana sorsan nasıl bir telefon istiyorsun? üç aşağı beş yukarı böyle telefon çizerim herhalde.
Mesela zaten şu andaki e, üst seviye telefonların çizgilerini çektiğimizde bu donanımlar çıkıyor elimizde. E, ekstra farklılaşan ne vardı? İşte kalp sensörüydü vardı. O vardı. Parmak izi vesaire gibi süs şeyler vardı. Yani telefonun içerisinde olma zorunlu olmayan aksesuar özellikler vardı ama bunda yok.
Aksesuar özellikler.
Ama bunda ne var? Fiyat var.
Bunda fiyat var.
Bunda fiyat güzel. Konuşuyor.
Bunda fiyat bayağı güzel olmuş. Şimdi fiyat nedir derseniz eğer aslında fiyatı sona bıraksak iyi olur. Çok tez canlılık yaptın ama neyse fiyattan konuşalım. Galaxy S beşin yurt dışı fiyatı nedir? altı yüz dolar civarında aslında. Hani farklı ülkelere göre artı beş, artı on oynar, eksi beş oynar belki ama altı yüz dolar diyelim.
üç aşağı beş yukarı değişir.
Bu telefonun fiyatı dört yüz doların altında olacakmış. Çılgın bir fiyatlandırma hakikaten bakıldığı zaman.
Ya evet, bu dört yüz doların altında bu fiyatla hakikaten satabilirlerse bulamayız telefonu.
Sat-, satacaklar ki herhalde öyle söylüyorlar yani.
Bulamayız. Bul-, bulunmaz yani büyük ihtimalle.
Zaten hep yani out of stock olur yani.
Stok bulamaz. Aynen geldiği gibi yani ön siparişler olur, millet sıraya girer. Telefon beş on bin bir parti geldi mi de bir saat içinde de göremezsiniz bir daha. Büyük ihtimalle öyle olacak. dört yüz dolar fiyat etiketi gerçekten bu donanıma çok hani sürpriz bir ölçü olmuş. Açıkçası dört yüz dolara bu telefonu güzel satarlarsa Yıkarlar ortalığı.
Bu arada şöyle bir durum söz konusu. Biz bunu aslında ilk L G'nin G iki modelinde görmüştük. Kullanılan panelde D R A M de var aslında. Görüntünün aslında ekran sürekli refresh etmesi yerine enerji verimli sağlamak üzere bellekte son görüntü tutarak aslında günün sonunda aslında teknik çok fazla olaya girmemek gerekiyor.
Hı hı. Bir tane bellek,
Pilin daha tasarruflu kullanılmasını sağlayan bir teknolojiydi. Bunu G-, L G ilk defa G ikide kullanmıştı. Telefon dünyasında sanırım ilk telefonu G iki. Bu adamlar bir de onu da koymuşlar yani.
yani adamlar hakikaten her teknoloji, mevcut her teknolojiyi, pil ömrü olsun, performans olsun, arttıracak her teknolojiyi vurup koymuşlar yani. Bir tekrar fiyatı döneceğim ben dört yüz dolara çok da şey olmuş, efsanevi olmuş.
Şimdi aslında ne bir shopping T V gibi olacak. Bitti mi bitmedi.
Evet. <laughs>
Başka şey anları da var. Yazılım tarafında CyanogenMod on bir S ile gelecek ve telefon özelleştirilmiş bazı, e, ekstra modifikasyonu içerebilir deniyor. Şu an zaten geliyor ekranınıza. Bazı arayüz görüntüleri sızdırılmış durumda. Telefon tasarım ola-, <clears throat> tasarım olarak bakıldığı zaman önden Find yediye çok benziyor. Biraz daha hafif, biraz daha ince yapmışlar kasayı. Onda da şu söyleniyor, henüz resmi olarak doğrulanmamakla birlikte. Biliyorsunuz Find yedide oversampling yapıyor kamera. Yani, yani on üç megapiksellik bir sensöre sahip ama biz elli megapiksellik görüntü elde edebiliyorduk. Bunda aslında aynı kamera sensörü var. Ama Oppo Find yediyi görüntü tarafından farklı kılan unsur Oppo'nun kendi geliştirmiş olduğu bir görüntü işlemcisine sahip olması. İkinci bir görüntü çipi var yardımcı işlemci olarak. Bu telefonda da o yok. Bu sayede aslında biraz daha kasayı inceltip hafif tutmayı başardıkları söyleniyor ama bu resmi olarak doğrulanmış değil. Ve aynı motorla Moto X'te gördüğümüz gibi birbirinden farklı arka kapak seçenekleri olacakmış. Kumaşından ahşabına kadar farklı şeyler söyleniyor. Bazı görüntülerde sızdırılmış durumda.
Yani piyasadaki piyasada ses getirecek ne varsa, ne dizayn durumunda, ne performans durumunda hepsini toparlayıp bir telefona koymuşlar.
Yani Çinliler çıldırmış olmalı hakikaten.
Yani sana bana da bir telefon çiz desen şu anki teknolojilerle biz de bunları söylerdik yani üç aşağı beş.
Ya ekranı desen zaten G iki gibi olsun dersin.
Aynen G iki
İşlemcisi desen S beş gibi olsun dersin.
A C olsun dersin.
Kişiselleştirme dersen zaten Moto X'in ötesinde telefon yok.
Yok.
Onun özelliğini koyalım dersin. Adamlar hakikaten piyasada ne kadar iyi şey varsa masanın üzerine getirmişler.
Hepsini toplayıp
Bir tane Çinli yatırımcı. Hop ben bunları sizin için bir aşure çorbası haline getireyim. Ortaya güzel paket çıksın demişler.
aynen. Hepsini bir kutuya koymuşlar. Tek bir telefon çıkarıp buyurun aradığınız telefon bu diye önünüze sunmuşlar.
Şaka maka öyle olmuş.
dört yüz dolar da yanıyor.
Şimdi Türkiye'ye bu telefon gelir mi? Umarız gelir. Kendi Facebook sayfalarında adım adım hangi ülkelere gittiklerini söylüyorlar aslında. Avrupa'da pek çok ülkeye gelecek gibi görünüyor. Ve ilk etapta üç dört tane daha ülkeye girecekleri açıklandı. Ama ülkelerin üzerine bir blur efekti var. Hangileri olacağı söylenmemiş durumda. Bir şekilde Türkiye'ye gelir mi? Keşke gelse.
Keşke gelse yani.
Çok güzel bir telefon olmuş. Çok hani telefon uzmanı diyebileceğim, telefon tutkunu diyebileceğimiz bir insanların, senin ya da senin benim çizebileceğimiz telefon olmuş hakikaten bakıldığı zaman.
Aynen. Ve dört yüz dolar, ha, Türkiye'ye gerçi dört yüz dolar muhakkak gelmeyecektir ama gene bu bin iki yüz lira bandı, bin üç yüz bandı da gelirse çok şey olur yani, rekabetçi bir telefon olur.
Çok güzel olur.
Ortalığı da kırar biraz.
Tabii şunu da söylemek lazım. Ha, kağıt üzerinde süper görünüyor ama tabii ki elinize aldığınız zaman nasıl bir etki yaratır, nasıl bir izlenim verir. Onlar çok ayrı konular. Biz şu an sadece teknik özellik seviyesinde hakikaten fiyatını da göz önüne aldığımız zaman bir fiyat performans şampiyonu telefonla karşı karşıyayız. Onu söylemek gerekiyor.
Aynen öyle.
Bekliyoruz. yirmi üç Nisan'da Resmi lansmanı yapılacak. Türkiye yirmi üç Nisan zaten gelmez de ileri dönük olup olarak gelip gelmeyecek konusunda bir gelişme yaşanırsa sizlerle paylaşırız. Hani hakikaten heyecan verici. Son birkaç haftanın flash telefonlarından bir tanesi zaten Facebook'ta da giderek popüler hale gelmeye başlamış durumdalar. Dediğimiz gibi bir gelişme olursa tekrar sizlerle